Hazreti İsa Mesih ile ilgili ayetler diğer peygamberlerde olan e, açıklamalar gibi değil. Diğer peygamberlerde hep Cenab-ı Allah işte onların suçlandığını, baskı gördüklerini, e, tevhid dinine çağırdıklarını, ihlaslı ve samimi olduklarını, temiz olduklarını, e, tebliğ yaptıklarını ama zorluklarla da karşılaştıklarını uzun uzun anlatıyor Cenab-ı Allah. İsa Mesih'te bambaşka bir anlatım var.
Evet.
Yani hiç bağdaştıracağımız gibi değil. Mesela bak diyor ki buradaki ayette, ee, Nisa suresi yüz yetmiş iki, şeytandan Allah'a sığınırım. Mesih ve yakınlaştırılmış melekler. Hiçbir peygamber için söylenmiş bir açıklama değil bu ayette. Kur'an'da yoktur bu. Bak Mesih ve yaklaştırılmış melekler, ikisini birlikte. Melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle kaçınmazlar. Ya mesela Allah dedi ki e, peygamberler, değil mi? Salih müminler,
Tabii hocam. Evet.
değil mi? Diye, hepsi, ama bak sadece diyor ki Mesih. Sadece Mesih. Mesih ve yakınlaştırılmış melekler Allah'a kul olmaktan kesinlikle kaçınmazlar. Yani burada Hristiyanlığa bir cevap var.
Evet.
Tek Allah inancına onları çağıran bir anlatım var. Ama meleklerin yanında olan Mesih, ondan bahsediliyor. Şimdi e, insanların yanında olsa derdi e, Cenab-ı Allah. Yani o, buradaki görünüm Mesih'in meleklerin yanındaki görünümüyle ilgili anlatım. Olduğu yeri söylüyor. Mesih ve yakınlaştırılmış melekler. Allah'a kul olmaktan kesinlikle kaçınmazlar. Ne yapıyor melekler? Allah'a secde ediyorlar. Rükû ediyorlar, kıyam ediyorlar. İsa Mesih ne yapıyor? Onlarla beraber o da Allah'a rükû edip e, secde ediyor. Hepsi birlikte diyor. Mesih'le melekler tamamı bana ibadetten kaçınmazlar. Bu melekler aleminde olduğunu gösteriyor İsa Mesih'in. Şu an. Kim ona ibadet etmekten kaçınırsa ve büyüklenirse onların tümünü huzurda toplayacaktır. Huzurunda toplayacaktır diyor Cenab-ı Allah. Yani yapamaz hiç kimse zaten. Yani aklı başında bir insan yapamaz. İsa Mesih için bulunduğu yer ve etrafındaki arkadaşlarının kimler olduğunu belirten bir ayet. Ey kitap ehli, dininiz konusunda taşkınlık etmeyin. Allah'a karşı gerçek olandan başkasını söylemeyin. Şeytanı Allah'a sığınırım.
Bak, dininiz konusunda taşkınlık etmeyin. Allah'a karşı gerçek olanla başkasını söylemeyin. Ama Allah'a karşı gerçek olanı söylerse Allah kabul ediyor.
Evet.
Yani o zaman tamam diyor Allah. Yani değil mi? Oradaki eksikliği söylüyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Meryem oğlu Mesih, İsa ancak Allah'ın elçisi ve kelimesidir. Onu, ol kelimesini Meryem'e yöneltmiştir Cenab-ı Allah. Ve ondan bir ruhtur. Allah'tan bir ruhtur ve Allah'ın kelimesidir. Öyleyse Allah ve elçisine inanınız. Üçtür demeyin diyor Allah. Allah var, bir de elçisi var. Bundan kaçının diyor Hristiyanlara Cenab-ı Allah. Sizin için hayırlıdır. Yani bunu yaparsanız hayırlı olanı yapmış olursunuz diyor Cenab-ı Allah. Bir Allah inancına onları davet etmemizi istiyor Hristiyanlarla. Hani niye bağlantı kuruyorsunuz, niye konuşuyorsunuz diyorlar ya.
Evet.
İnşallah. Allah ancak bir tek ilahtır. Tek bir ilahtır. O çocuk sahibi olmadan yücedir. Çocuk sahibi değildir diyor Cenab-ı Allah. Göklerde yerde ve göklerde ve yerde her ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Yani Allah'ın Hristiyanlardan istediği tek Allah'a inanın diyor. E Hristiyanlığa göre de namazlarını kılmaları gerekiyor. Namazlarınızı kılın diyor Allah. Zekatınızı verin. Yani bu ben Kur'an'dan anladığım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak kabul etseler gerçek bir Hristiyan olmuş olacaklar. Yani Kur'an'ın o hak olan hükümleriyle yanlış olan inançlarını değiştirseler konu bitecek. İnançları tam oturmuş olacak inşallah. Ve gerçekten e, diyor yüz altmış dördüncü surette Cenab-ı Allah Nisa suresi yüz altmış dört ve gerçekten sana daha önceden hikayelerini anlattığımız elçilere, hikayelerini anlattığımız elçiler var, tebliğciler var diyor Allah. Elçiler biliyoruz Kur'an'da.
Evet.
Ve anlatmadığımız elçilere, bir de anlatmadıklarım var diyor. Tebliğciler, Allah'ın dinini yayanlar, elçiler. Onları da vahyettik diyor Allah. Allah Musa ile de konuştu.
Elçiler, müjdeciler ve uyarıcı olarak gönderildi. Bak elçiler ne için gönderiyor? Müjdeciler ve uyarıcılar olarak gönderildi. İncil'de zaten müjde anlamına geliyor biliyorsunuz. Kur'an da bir müjdedir. Çünkü Kur'an'da Allah müjdeler anlatıyor. Öyle ki elçilerin sonra insanların Allah'a karşı savunacak delilleri olmasın. Bak öyle ki elçilerden sonra insanların Allah'a karşı savunacak delilleri olmasın. Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Öyle ki elçilerden sonra insanların Allah'a karşı savunacak delilleri olmasın. Ahirette sorgulandığında Kur'an'dan sorgulanıyor Müslümanlar. Kur'an'da ne anladıysa, samimi olarak kanaati neyse ona göre cevap vermesi gerekiyor. Fıkıh kitaplarına sorulmayacak Müslümanlar. Bak Cenab-ı Allah diyor ki hiçbir peygamber için bu ifade yok. Hazreti İsa farklı dedim ya. Nisa suresi yüz elli yedi. Şeytan'a Allah'a sığınırım. Ve biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle onlara böyle bir ceza verdik. Oysa onu öldürmediler diyor Allah. Halbuki peygamberler de söylüyor Allah, öldürdüler diyor.
Tabii. Evet.
Değil mi? Yahya'yı öldürüyor. Birçok peygamberleri öldürüyordunuz. Hatta Yahudileri Allah bu konuda e, kınıyor.
Evet, tabii.
Peygamberleri öldürüyordunuz diyor. Yani öldüren öldürdü diyor, öldürdünüz diyor. Ama bir tek İsa Mesih için, bir tek İsa Mesih için oysa onu öldürmediler diyor. Bak her peygamber de öldürdü derken Allah İsa Mesih için oysa onu öldürmediler diyor. Ve onu asmadılar. Yani çarmıha gelmediler. Ama onlara bir benzeri gösterildi. Bak bu bir mucize. İsa Mesih'e benzeyen bir kişiyi İsa Mesih diye astılar. Gerçekten onun hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin bir şüphe içindedirler. Şu anda da şüphelerinden dolayı sürekli tartışıyorlar. Onların zanna uymaktan başka buna ilişkin hiçbir bilgileri yoktur. Böyle bir şey yok diyor Cenab-ı Allah. Zanna uyuyorlar diyor. Bir, bir daha onu Allah bir daha vurguluyor. Onu kesin olarak öldürmediler. Hiçbir peygamber için iki kere Allah ayette onu öldürmediler demiyor. Bir tek İsa Mesih için deniyor. Onu öldürmediler. Bazı kardeşlerimiz ne diyor? Tamam Allah öldürmedi ama öldürdü diyorlar. Ya kardeşim öldürmedi, öldürmediler dediğine göre yani oradaki olay, yani öldürmediler ama bir şekilde öldü diyorsunuz. E asmadılar, öldürmediler diyor Cenab-ı Allah.
Bak bunların anlatımını kitlemek için Allah diyor ki, hayır, Allah onu kendine yükseltti. Ref etti. Yak, e, kendi katına aldı. E derdi Allah yani öldü ve işte diğer peygamberler için hüküm neyse onu söylerdi. Ama bak ne diyor? Allah onu kendi katına yükseltti. Kendine yükseltti. Allah ve e, üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun kitap ehlinden, bak şimdi hiçbir peygamber için yok bu. Bizim peygamberimize dahil. Sadece İsa Mesih'e ait. Andolsun kitap ehlinden, yani Hristiyan ve Musevilerden ölmeden önce, yani adam sağ yaşıyor, daha ölmemiş, ölmeden önce ona inanmayacak, İsa Mesih'e inanmayacak hiç kimse yoktur. Kıyamet günü o da onların onlarla ilgili şahit olacaktır. Onlara şahit olacaktır. Şimdi kitap ehlinden bir adam var, birisi var. Adam daha ölmemiş. E bunun olması için, bu ayetin hükmünün olması için Hristiyan aleminin, bütün Musevi aleminin belirli bir dönemde tamamının dünyada hepsini iman etmesi lazım İsa Mesih'e. Hepsinin. Bu ayet o zaman tahakkuk etmiş oluyor. Bir kısım arkadaşlar diyor ki, Hristiyanlar diyor, ölmeden birkaç saniye önce diyor, can çekişirken ona iman edecekler diyor. Ne faydası var?
Evet.
O iman mı o? Onu Allah iman olarak kabul ediyor mu? Ayette açıklıyor Allah. Can boğaza dayanma anında, yani son andaki imanın geçerli olmadığını söylüyor Allah. E sen burada ne diyorsun? Mucize meydana geliyor diyorsun. İsa Mesih'e adam imansızken, bir Hristiyan, imansız bir Hristiyan son anda ölürken iman ediyor diyorsun. E o zaman sen dediğine göre cennete gitmesi gerekir.
Tabii.
He?
Evet, tabii.
Değil mi? İman o, ne diyorsun? E Hristiyanlardan birçoğu cehenneme gidecek. Musevilerin de birçoğu cehenneme gidecek. Müslümanlardan da birçoğu cehenneme gidecek. Bir de son andaki iman geçerli mi? Değil. Ayetin hükmü açık. Ayette alenen söylüyor Cenab-ı Allah. Son anda can boğaza dayanmışken iman etmek geç, hükmü yoktur diyor Allah. E sen de diyorsun can boğaza dayandığı anda iman edecek adamlar diyorsun. Ve bu da geçerli olacak diyorsun. O zaman bütün Hristiyanlar cennete gider sen dediğine göre.
Tabii.
Bak ayeti kabul etmemek için ne yollara giriyorlar? Şu başörtüsü ayetinde çektikleri sıkıntıyı görüyorsunuz.
Evet.
Burada da yine böyle sıkıntı çekiyorlar. İsa Mesih'in inişini engellemek için kendi kafalarına göre akıl almaz yorumlar yapıyorlar. Akıl almaz. Halbuki hüküm çok açık. Kitap ehlinden diyor, ölmeden önce ona inanmayacak hiç kimse yoktur. Dünyanın belirli bir döneminde kitap ehlinin tamamı iman ettiğinde bu ayetin anlamı tam tahakkuk etmiş oluyor. İşte o da Mehdi döneminde.